Selam herkese, ben Serdal. Bugün İsviçre'de doksan günlük iyileşme sürecimin yirmi birinci günü. Maske yok, oyun yok. Neler hissettiğimi size olduğu gibi anlatacağım. Hoş geldiniz. Evet, haftalık plan veriliyor. Hafta sonu bittikten sonra herkesin burada bir posta kutusu var. Posta kutusunun içinde bütün haftanın planı var. Yani hangi tür seanslar, nerede, hangi binada ve kimler, yani daha doğrusu hangi terapistlerin olduğunu. Bugün çok yoğundu. Yaklaşık dört seans vardı. Son olarak da terapistle son görüşme oldu. Genel olarak özellikle ilaçları konuştuk. İlaçların etkileri, bir ilacın etkisi tam istenilen sonucu vermedi. Bu sebepten dolayı yarın e, doktorla görüşmem var. Yeniden bir bakılacak. E, bayağı bir yorgun hissediyorum kendimi, bitkin. E, muhtemelen şimdi biraz uzanıp daha sonra da uyurum sanırım.